Tebrikler. Kendini bitirmeyi başardın bende. Gurur duyabilirsin kendinle. Hakkındır. Hür olmanın haklı gururunu yaşa. Neredesin? Ne yapıyorsun? Söylemek zorunda değilsin. Benden kanatlanıp uçtuktan sonra hangi dala konduğunun önemi yok artık. Kanatların kırılana dek özgürlüğünün tadını çıkar. Hakkındır. Tebrikler. Sen varken de hep yüreğimdeydin. Gittikten sonra da aynı yerde öylece duruyorsun. Eskiden okşardın, şimdi batıyorsun. Sevmek ne büyük aptallıkmış ve ben ne kadar da çok sevmişim meğer. Acılar mutluluktan beslendirmiş oysa. Çok büyük acılar çekiyormuşsun, çok büyük seversen eğer. Benim acımın nedeni de sensin. Suçsa kendinden çok sevmek birini, kabahatse herkesten farklı tutmaksa onun yerini, özrüm kabahatimden büyük benim. En kötüsü de bunun farkında olduğum halde bir yanım seni istiyor hala. Ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Kalsam katlanacak gibi değil. Gitsem gönül razı değil. Senin olmadığın bir hayata dar geliyor ruhum. Kaç beden yokluğun. Dünyaya sığamıyorum. Her şey bitti. Bitmesini istemediğim ne varsa saman alevi gibi söndü hepsi. Oysa, oysa ne kadar da temizdi her şey. Ne kadar da masumca sevmiştim seni. Bana sarılmana gerek yoktu. Öpmen şart değildi. Elimi tutmasan da olurdu. Aramızdaki mesafelere inat sıcaklığını hissedebilecek kadar seviyordum zaten. Telefonun ucunda sesine sarılarak uyuyacak kadar. Öptüm dediğinde yanaklarım kızaracak kadar. Seviyordum işte. Her şeyden çok, her şeyden biraz katarak. Helal olsun sana. Seni böylesine sevdiğime dair en ufak bir delil bile bırakmadığın için içimde. Kılına bile kıyamazken, canına kıysan umursamayacak kadar tükettiğin için kendini bende helal olsun sana. Kutluyorum seni. Ama bir gün sakın beni özleme. Arama, sorma, mümkünse hatırlama hatta. Benim senin için yaşadığım günler geçti. Sen benim için ölsen neye yarar şimdi?
Ben seni unutmasını unuturum da sen beni hatırlamaya mahkumsun. Sen beni en çok niye unutamazsın biliyor musun? Çünkü günahımı aldın. Çünkü canımı yaktın. Çünkü sen haksızdın. Unutma, ben senin kanayan vicdanınım. Kime sarılsan biraz daha sızlarım.